Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için başarılı oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun, yakışıklı oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.